Bu şan, bu şeref sana, tarihe yön verensin. Dalgalansın ay yıldız. Sen yiğidin, mazimsin. Sen başımın tacısın. Sen kahraman gazimsin. Sayın Kaymakamım, Sayın Protokol üyeleri, gazilerimiz, şehit aileleri, değerli konuklar, basın mensupları, 19 Eylül Gaziler Günü vesilesiyle düzenlenmiş olan Çelenk Sunma ve Kutlama programına hoş geldiniz.
Yavaş. Gel.
Kaymakamlığın resmi sitesinden gönderiyorum. Geliyor mu?
Mutlu Dağlı'yı davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Dikkat!
Teşekkür ediyorum. Bedeninden uzvumla toprağa düştü kanım.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, kıymetli gazilerimiz, kıymetli şehit yakınlarımız, değerli protokol ve değerli STK temsilcilerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. 19 Eylül 1921 tarihinde Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşal rütbesi ve gazilik unvanı verilmiştir. Bu rütbe ve unvanın teklifini 14-15 Eylül gecesi Kozan'ımızın vekili Mareşal Fevzi Çakmak ve Edirne Milletvekili İsmet İnönü tarafından verilmiş olması bir Kozanlı olarak hepimizin ayrıca gurur kaynağıdır. Cumhuriyetimizin sönmeyen meşalesi, kahraman gazilerimizin şeref gününü kutlamasını gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemizin bağımsızlığı, vatanımızın bölünmez bütünlüğü, milli birlik ve beraberliğimizin korunması uğruna göğsünü siper ederek şehitlik ve gazilik mertebesine ulaşmış ve bunun nişanını gururla taşıyan kahramanlarımız hafızalarımızdan hiçbir zaman silinmeyecek ve unutulmayacaktır. Bugün bizlere düşen gazilerimizden ve şehitlerimizden aldığımız manevi güç ile içimizde bulunan şartlar ne olursa olsun milli birlik ve beraberliğimize hedef alan saldırılara asla fırsat vermemektir. Bu uğurda üstün inanç ve kararlılığımızla vatanımızın bağımsızlığını, milli birlik ve beraberliğimizi korumaya devam etmekteyiz. Bu duygu ve düşünceler içerisinde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete irtihal eden tüm şehitlerimiz ve gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Gazilik mertebesiyle şereflenmiş tüm gazilerimizin Gaziler Günü'nü en kalbi duygularımla kutluyor. Hayatta olan gazilerimizin aileleriyle birlikte sağlıklı, mutlu ve esenlikler diliyorum.
Şehit olun Ali Efe Özsaray'ı Gazilerimize adlı şiiri okumak üzere davet ediyorum.
Vatan aşkı yüreğinde dalgalanmış bayrak olmuş, dile gelmiş dağlar taşlar, inancınla hayat bulmuş. Çıktın yola haykırarak, vatan için aksın kanın, ya şehitlik ya gazilik, bu yurt benim canım kanım. Düşmanlara karşı durdun, iman dolu göğsünle, güzel vatan, şanlı bayrak seninle gelir dile. Güzel yurdum senden bize ne değerli hediyedir. Sana sonsuz minnettarlık hepimizin gönlündedir. Şanlı gazi, sana selam, selam sana ey şüheda. Vatan için bizlerin de canlarımız olsun feda.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Bey'e. Sayın protokol üyeleri, gazilerimiz, şehit aileleri, değerli konuklar, basın mensupları, 19 Eylül Gaziler Günü vesilesiyle düzenlenmiş olan çelenk sunma töreni sona ermiştir. Program, Şehit Aileleri, Malulleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ve Türkiye Kuvayi Milliye Mücahitler Derneği Kozan Şubesi ardından Kozan Şehitliği ziyaretiyle devam edecektir. Arz ederim.